Fenerbahçe yönetimi futbol direktörü olarak takımın başına getirdiği Devin Özek'ten sürpriz bir talepte bulundu. Son beş sezonda hem UEFA Avrupa Ligi'ni hem de Süper Lig'i kazanan takımları incelemesini istedi. M O U R I N H O N U N sözleri akıllara geldi. Ali Koç yönetiminin Özek'ten Şampiyonlar Ligi'ni değil de UEFA Avrupa Ligi'ni kazanan takımlarla ilgili inceleme yaptırması ise akıllara Jose Mourinho'nun Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmamız zor. UEFA Avrupa Ligi'ni kazanabiliriz cümlesini akıllara getirdi. Ali Koç şu şekilde anlattı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç katıldığı bir toplantıda Özek'in hazırladığı raporu şu şekilde anlattı: bir tane hızlı stoper, bir tane lider, top kapan stoper, bir tane dinamik hızlı bek, bir tane teknik bek, kanatlarda ters ayaklı iki kanat gibi raporlar çıkardı. üç sezona bakınca hep Galatasaray, Süper Lig'de son üç sezonda Galatasaray şampiyon oluyor. Sarı kırmızılı takım incelendiğinde de ortaya şöyle bir sonuç çıkıyor, bir tane hızlı stoper tanımına Davinson uyuyor. Bir tane dinamik hızlı bek tanımına Sacha Boey uyuyor. Kanatlarda ters ayaklı kanat oyuncularına da Kerem Aktürkoğlu ve Barış Alper Yılmaz uyuyor. Trabzonspor ve Beşiktaş kafa karıştırdı. İşin ilginci, iki bin yirmi ila yirmi birde Beşiktaş ve iki bin yirmi bir ila yirmi ikide Trabzonspor'da bu özellikleri olan çok fazla oyuncu yer almıyordu. Denswil ve Vitor Hugo yavaş stoperlerdi. İkisinin de lider özelliği yoktu. Vida hızlıydı ama lider ya da top kapan değildi. Wellington ise hiçbir özelliği uyan bir stoper değildi. Peres dinamik değildi. Zaten sol bek Puchacz, Trabzonspor'dan sonra kayboldu gitti. Rosier dinamikti. Zaten Galatasaray hemen transfer etmek istedi. N'Sakala ise teknik bir bek değildi. Nwakaeme sol ayaklı sol, Visca sağ ayaklı sağ açıktı. Ghezzal oyun kurucu açıktı. N'Koudou ise bu tanıma uyuyordu.